Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kardeşlerim, burası Cirane. Mehmet. Burası Cirane. Hicretin sekizinci senesinde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettikten sonra bir müddet Mekke'de kaldı düzeni sağlamak için. Sakayif ve Havazin kabileleri dediler ki Muhammed Mekke'de azdır. Mutlaka bizi burada nasıl çıkardıysa biz de onu orada çıkaracağız. Yani bugün onu Mekke'den çıkaracağız. Ne olursa olsun. Ve mal topladılar. Mal topladılar. Hatta müşriklerin birçok malını hepsini aldılar. Dediler ki size bunun iki katını vereceğiz. İşte mal toplarken Rabbim Tebareke ve Teala şu ayetle indirdi. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddû an sebîlillâh. فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً ثُمَّ يُغْلَبُونَ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ. O kafirler var ya, müminleri, insanları hak yoldan alıkoymak için para topluyorlar. Toplasınlar bakalım, infak etsinler bakalım. Ve bu infak ettikleri mallar onlar için elem verici, hasreten ve nedame, zillettir, alçaltıcı, zillet verici bir azaba dönüşecek Allah diyor. ثُمَّ يُغْلَبُونَ ve en sonunda en sonunda mağlup olacaklardır. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ ve o kafirler sonunda cehenneme süreceklerdir. Ayet nazil oldu. Hal böyle iken Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haberi oldu. Müşrikler buraya saldıracaklar. Hemen Medine'den on bin kişi orduyla yardım istedi. Tabii ki bu arada Havazin ve Sakif kabileleri Taif'ten harekete geçtiler. Mutlaka biz Muhammed'den intikam alacağız diyorlardı. Yani bunu Mekke'den çıkaracağız. Hal böyle iken dayandılar. Hatta hayvanlarıyla, inekleriyle, öküzleriyle, hanımlarıyla, çocuklarıyla hepsinden gelmişler. Neden? Yüzde yüz emindiler Mekke'ye girecekler. Kör bir savaşçı getirmişler. Eskiden cengaver biri. Ya dedi ki ya bu ne, ne bu kedi sesi, inek sesi nedir bu ya? Nedir bu? Dediler ki biz her şeyimizle geldik.
Muhammed'i mutlaka bugün çıkaracağız. Dedi ki Lat ve Uzzi yemin olsun, siz yanlış yaptınız. Ya Muhammed savaşı kazanırsa haliniz ne olacak? Bebek vah adam, sen yaşlandıkça sapıtıyorsun. Hayır, bugün yanlış olmayacak. Bugün Mekke'den onu çıkaracağız. Plan bu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oradan ordunun başına geçti ve harekete geçti. Tabii ki müminler ilk kere bu Huneyn Savaşı'nda galipti, yani üstündü sayı olarak. Ama ashab ne yaptı? Gururlandılar. Gururlandılar. Bizi kimse yenemez dediler. Nasrun minallah ve fethun karib unuttular. Zafer Allah'tan olduğunu unuttular. İşte gururlanınca işte Allah Tebareke ve Teala ayet nazil oldu. Subhanallah. لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَا تُغْنِي عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Andolsun birçok yerde ve Huneyn gününde Allah size zafer verdi. Ama ne oldu? Gururlandınız. Bizi kimse yenemez dediniz. Ne oldu sonra? Velleytum mudbirin. Sırtınızı dönüp gittiniz. İşte ayet nazil olunca Rabbim Tebareke ve Teala işte Resul'e bildirdi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ordunun başında Huneyn Vadisi'ne geldi. Huneyn Vadisi, internete baktım, ya sağda ya solda, böyle on beş kilometre dış, dışarıda ama nerede olduğu bilmiyorum. Keşke gidebilsek oraya, bir görsek. Müşrikler ne yaptılar? Sağ ve sol tarafta pusu kurdular. Müminler de nereden geçecekler? Vadinin ortasında. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem atın üzerinde veyahut da deve üzerine inerken ashab-ı kiram arkasında gidiyordu. Tam vadiye geçerken Allahu Ekber, oklar yağmur gibi gelmeye başladı. Hazreti Ömer kaçıyor, Osman kaçıyor, o hepsi kaçıyor. Ama Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kaçmıyordu, ilerliyordu, ilerliyordu. Diyor ki Ana Muhammed İbni Abdullah, Ana Muhammed İbni Abdullah diyordu. Abdullah oğlu Muhammed'im diyordu. Abbas radıyallahu anh böyle görünce çıktı böyle yüksek bir yere. Ey ashab-ı kiram, ey tabi, ey ashabım, biat edenler neredesiniz? Allah'ın Resulü buradadır, kaçmayın diye seslenince döndüler ve Allah Tebareke ve Teala daha sonra onlara melek indirdi. Melek yardımıyla galip geldiler. Birçok kişi esir alındı ve ganimetler toplanıldı. İşte ganimetler şu caminin yerine getirildi burada. Ganimet dağıtılmaya başladı.
Müslümanlardan Mekke'den gelenler Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bildiğinden dolayı bazıları acaba biz geldiğimiz zaman Allah Resulü bize fazla ganimet verir mi diye düşüncesiyle gelmişler Mekke'den. Allah Resulü bazı sebeplerden dolayı Mekkelilere biraz daha verdi. Münafıklardan Medine'den gelenler dediler ki ya şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli kardeşlerine, ashabına ganimetleri dağıtacak ve biz de Medine'ye ellerimizi kollarımızı sallaya sallaya gideceğiz. Nasıl olacak? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kulağına geldi. Ey Mekkeli kardeşlerim, ey Medineli kardeşlerim ayırın. Böyle ayırdı ve dedi ki bazı kimselere ne oluyor ki? Bakınız demedi. Sen, sen, sen niye böyle söylüyorsun demedi. Neden? Onların kalplerini kırmamak için. Dedi ki bazı kimselere ne oluyor ki? Böyle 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 konuşuyorlar. Biliyorum ey ashabım, Mekkeliler beni taşladığı zaman Medine'de siz bana kucak açtınız, gülle karşıladınız, ev verdiniz biliyorum. Ama bazı sebeplerden dolayı Mekkeli kardeşlerinize sizden daha fazla verdim. İstemez misiniz? Onlar ganimeti alsınlar, ben de sizinle geleyim. Dediler ki ya Resulallah sen bizimle mi geleceksin? Evet dedi. O zaman ey Allah'ın Resulü bütün ganimetleri kardeşlerin alsınlar, kardeşlerin alsınlar, sen bize yetersin ya Resulallah dediler. Ve bu şekilde adaletli bir şekilde Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde aralarını buldu. Ve bu şekilde Efendimiz aleyhisselatü vesselam Medine'ye daha sonra ashab-ı kiramla beraber gitti. Kısacası bu şekildedir. Rabbim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının şefaatine nail eylesin. Tekrar burada gelenlerden bizleri eylesin. Ya Rabbi ömrelerimizi kabul eyle. Ya Rabbi ömrelerimizi kabul eyle. Tavaflarımızı kabul eyle. Tekrar buraya gelenlerden bizleri eyle ya Rabbil alemin. Ya Rabbi annemizi, babamızı, ölen annemizi, babamızı rahmet eyle ya Rabbi. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan eyle ya Rabbi. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi belki bir daha buraya gelmeyebiliriz Allah'ım. Buraya buradan kalkmadan Allah'ım kumu mağfurun lekum. Kalkınız bütün günahlarınızı bağışladım ey kullarım diyenlerden bizleri eyle ya Rabbil alemin. Ya Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Niyetimiz